Şu an Fas'ta moda. Bilmiyorum sen ne dersin bu konuda?
Yani evet, doğru diyorsun. Pazarlar hakkında, Yahudi pazarları ya da Yahudi yerleşim yerleri hakkında işte hatta bu şu an dini anlamda da dini çalışmalarda da mesela coexistence dedikleri bu birlikte yaşam üzerine mesela Yahudilerle Fasların o yaşam kültüründen oluşan şeyden yola çıkarak bunun üzerine de bir sürü çalışmalar var. Ben hatta master'da bir dersi bunun üstüne aldım gibi bir şey. Bu Meknes'te yaşayan Yahudilerin göç ettikten sonra tekrar işte geri gelmeleri, hatta ibadetleri, bu Yahudilerin kutsal günlerindeki yaptıkları ibadeti buraya gelip burada yapıyorlar.
Evet.
Belki sen denk gelmişsindir. Hatta Fas Havalimanı'nda indikleri zaman toplu bir şekilde ibadet ediyorlar havalimanında. Ben birine denk geldim. Gerçekten çok farklı bir deneyimdi. Her ne kadar derste görmüş olsam da videolarda, yani bu konuyla ilgilenenler YouTube'da yazdıkları zaman görürler. Gerçekten dini seremoniler için buraya geliyorlar. Onlar için çok önemli bir kutsal noktalar var. Mezarlıklarını ziyaret ediyorlar, mezarlıklarını koruyorlar ve bunun sonuç olarak bunun da akademik olarak son 10-15 yılda yoğun bir şekilde çalışıldığını düşünüyorum.
Evet, gene bu bize daha evvel konuştuğumuz ya da daha evvelki programlarda ara ara değindiğimiz Fas'ın dinler arası diyalogdaki pozisyonuna da aslında gene işaret ediyor. Sonuçta bir tarafıyla Avrupa, Hristiyan Avrupa ağırlıklı olarak diyelim, bir tarafıyla Yahudiler. Fas bu noktada bir böyle mozaik gibi bir pozisyonu olduğu için dinler açısından, bilhassa Yahudilik ve Müslümanlık bağlamında. Bunun Fas'ın böyle hani motoru olduğunu düşünüyorum şu an. Sen zaten bu konuya epey, epey kafa patlatıyorsun. Bunun üzerine şeyler okudun, yazdın, çizdin.
Aynen.
Şuraya tekrar değinmek istiyorum. Aslında bu tarafından bakınca da <laughs> yani Yahudilerle, genel olarak Yahudi toplumuyla, tabii şimdi bunları temsil eden devlet olarak İsrail'le aslında normalleşme diye bir şey varsa bunda Fas'ın normalleşmesi diğer Arap devletlerine göre, çatışmanın doğrudan içinde olan Arap devletlerine göre biraz daha sanki normal geliyor bana. Ne dersin sen böyle bir provokatif bir giriş yapsan?
<laughs> Yani şimdi bu dediğin gibi biraz provokatif oluyor. Çok da dediğim gibi çok da açıkçası böyle bazı şeyleri net çizmek de istemiyorum. Şöyle bir şey var ama dediğin gibi hem bu tarihsel boyutundan baktığımda ve aldıkları, ne bileyim kazandıklarını düşündükleri şey karşısında evet, yani bana hani tasvip etme ya da etmeme değil de eğer diplomatik olarak düşündüğümüzde diğer ülkelere bazlı yani artık tabii bence de yani çünkü çok büyük bir şey alıyor ve hatta şöyle diyecektim ben de, yani çok güzel bağladın.
Bir başarıdır net olarak.
Teşekkür ediyorum sana. Ben çünkü orada araya girip ekonomi de bahsedecektim. Diyecektim ki hani Fas aslında biraz da ekonomik olarak da bunu istiyordu. Çünkü biraz AB'ye ve Körfez ülkelerinden aldığı o finansmana çok fazla dayanmıştı son zamanlarda. Korona sonrası ekonominin de biraz daha azalması. Bu anlaşma sonrası görmüşsündür belki Twitter'da bir tane iş adamı 5 milyar dolarlık tarzında bir finansmanla beraber geldiklerini bu anlaşma metninde de geçiyor. Ya
Aynen, ben 3 milyar diye gördüm diye hatırlıyorum. Bu özel sektöre olan desteği bahsediyorsun değil mi? Destekten bahsediyorsun.
evet, finansman anlamında.
Fas özel sektörüne 3 milyar dolar bir katkı yapacaklarını söylüyordu. Hatta doğrudan kralla görüşmüş, onları falan aktarıyordu.
Evet,
Aynı kişiden bahsediyoruz zannederim.
evet, bu Yahudi finansmanında hani Fas'a büyük bir yatırım yapması aslında Fas'ın burada Ya ben şöyle bir söz duymuştum. Gerçekten Fas'ın bence tüm politikası bunu, yani yumurtaları olabildiğince farklı yani tüm hepsini bir sepette toplamıyor. Ekonomik olarak da son zamanlarda böyle bir çalışması olduğunu ya da olması gerektiğini düşünüyordum. Suudi Arabistan'la ya da işte Körfez ülkeleriyle problem yaşaması bu Katar ablukası sonrası ve Avrupa Birliği ile de balıkçılık anlaşması sonrası biraz aslında Fas bunu zaten hep düşünmeye başlamıştı artık, işte Amerika ile ve ya da işte finans çevreleriyle, farklı finans, İngiltere ile mesela, İngiltere finans çevreleriyle daha yakın bir ilişki içine girip onların da Fas'ta yatırım yapmalarını sağlama gibi bir girişimleri olduğunu düşünüyorum. Ben öyle okuyorum yani.
Teşekkür ediyorum Burak abi. Yavaş yavaş özetleyelim, bitirelim istersen. Ben sana son olarak böyle kısa birkaç cümlede açıklaman için bir soru yöneltmek istiyorum. Amerika'nın, bu Trump'ın daha doğrusu 10 Aralık'ta attığı tweet sonrası Amerika'nın aldığı karar, Fas'ı, Sahra'nın Faslılığını tanıma kararı. Her ne kadar Biden'ın göreve başlayınca bunu iptal edip etmeyeceğini bilmesek de iptal etme gibi bir durumun daha evvel karşılaşılmadığını hesaba katarsak iptal etmeyeceğini düşünüyoruz. Amerika'nın bu kararının Sahra tartışmalarını yakın bir zamanda ya da kısa orta vadede nihayete erdireceğini düşünüyor musun? Sonuçta Amerika bu kararı alan.
Açıkçası düşünmüyorum. Çok fazla düşünmüyorum yani. Hani şöyle tek taraflı bir çözüme iteklediğini düşünmüyorum yani. Hani tamam hadi evet Fas tanındı, bitti olay gibi bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey olacak. Tabii Fas her zaman devamlı olarak elini güçlendiriyor. Son 10 yılda işte bunu devamlı verdiğim bir örnek var. Polisario'yu 80 tane ya da işte Demokratik Sahra Demokratik Cumhuriyeti 80 tane ülke 1975'lerin 70'lerin sonunda tanırken bugün 36 ülkeye kadar, 37 ülkeye kadar düştü. Şimdi bu diplomatik kazanımların elbette bir artısı olacaktır. Ama Birleşmiş Milletler'de Çin'in de bir ağırlığı var, Rusya'nın da bir ağırlığı var. Avrupa Birliği ülkelerin bazılarının bir ağırlığı var. Her ne kadar Fransa ve Amerika Fas'a bu kadar destek veriyor olsa da ben tüm iki tarafında, bu iki taraftan kastım Polisario ve Cezayir, masaya oturtulup sonucun anca böyle geleceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben de benzer düşünüyorum. Açıkçası dediğin gibi oldu bittiyle bu iş Sahra Fas'ındır ama bu kadardır gibi bir sonuç söz konusu değil. Hele ki de altını çizdiğin şekilde Birleşmiş Milletler'deki Çin'in, Rusya'nın gücünü ve bilhassa Güvenlik Konseyi'nde, bilhassa bu iki devletin, bu iki büyük gücün silah, lojistik, para yardımlarını kesmeyeceğini düşünürsek, yani bu çatışmanın yakın bir zamanda son bulması söz konusu değil ama yine sen az önce çok güzel ifade ettin, uluslararası anlamda diplomatik olarak tırnak içinde Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti tanınırlığını, nasıl diyeyim, legitimitesini yitirdi. Yitirmekte. Polisario gitgide marjinal bir örgüt olmaya başladı ki daha öncesinde böyle değildi birçoklarının gözünde. Gerçekten hakkını arayan bir toplumu temsil eden bir örgüttü vesaire. Artık yer yer IŞİD'le bazı bağlantıları bu Sahel bölgesinde, yer yer başka bireysel durumlar, Polisario şeflerinin üzerinde bireysel durumlar. Onu biraz daha marjinalliğe itti diye düşünüyorum. İstersen burada bitirelim. Faspod kanalını dinlediniz. Bugün Burak Yetimoğlu ile birlikte Amerika'nın Sahra'da Fas otoritesini tanıması üzerine Bir bölüm, bir program icra ettik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.